Selamlar, yeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'a yeni bir karakter geldiğinin haberini aldık arkadaşlar. Yeni karakterin ismi Colette ve bu karakter Brawl Stars'ın kendi sayfasında yayınlandığı için bunları size sunabiliyoruz şu an. Fakat yeni karakter hakkında bazı detayları bilmiyoruz. Yeni karakter hakkında neler bildiğimizi şimdi öğrenelim. Ve bunun için yanımda kardeşim var. Merhaba, merhaba. Ayrıca kardeşimden çektiğim bütün videoları en aşağı bir 50.000 like, 45.000 like, 46.000, 47.000, 48.000 like atıyorsunuz. Bu videoyu sizlerden 47.763 like istiyorum arkadaşlar. Bir de yani artık abone istemiyorum. 925.000 abonede Tara çıkartana kadar kart yedim videosu sizlerle birlikte olacak. Şu an kanalımız 922.000 abone. Son 3000 abone kaldı arkadaşlar. Tara çıkartana kadar kart yedim videosu sizlerle birlikte olacak. Manyak bir video olacağını siz de az çok tahmin edebiliyorsunuzdur. Bence şu an kanala abone olabilirsiniz. Abone olmak ücretsiz bir şey. Ve 1 milyon abonede Mortis çıkartana kadar nokta nokta nokta. 950 bin lira search çıkartana kadar meyve suyu içeceğim, meyve suyu hanım. Şimdi Brawl Stars'ın kendi yayınladığı gönderiye bakarsanız Brawl Stars, Brawl Talk and Welcome to Starr Park, Gift Shop and Colette and More. Böyle havalı söyledim, havalı olayım diye. Şimdi ben buradaki fotoğrafı aldım arkadaşlar ve Photoshop uygulamasına koydum. Oradaki fotoğrafı Photoshop uygulamasına koyarsınız. Yani oradaki küçük resmi alıp daha da büyütürseniz arka planda bazı bir şeyleri görebilirsiniz. Ve arka planda Spike'ın çorabı var, yanında bir tane Brawl Stars kutusu var ve yeni gelecek karakter Colette'yi görebilirsiniz. Colette de burada bize siyah olarak gözüküyor ve Starr Park denilen bir tema gelecek galiba. Starr Park teması da gelecek oyun büyük ihtimalle. Biliyorsunuz her sezon Brawl Stars tema değiştiriyor. Bu temada Starr Park teması olarak gelecek. Yani bir eğlence parkı gibi düşünebilirsiniz bunu. Ve arkadaşlar yeni gelen karakterin anlamını Google çeviriye yazarsanız şöyle bir şey karşınıza çıkacak. Yeni gelen karakterin bütün özelliklerini az çok tahmin edebiliyorsunuz. Yeni gelen karakter bir Fransız ismi Colette, yani anlamı da halkın zaferi anlamına geliyor arkadaşlar. Ve bu isim bir kadın ismi ve Fransız ismi. Yani yeni gelecek karakterimiz bir Fransız ve kendisi bir kadın olacak büyük ihtimalle. Çünkü çoğu karakter cinsiyetine göre isimlendiriliyor. Yeni gelecek karakterimiz kadın ve Fransız ismi de halkın zaferi anlamına geliyor. Peki bu yeni gelecek karakteri Akinator'a sorsak Akinator bilebilecek mi? Şimdi buna bakalım arkadaşlar. Karakterin kadın mı? Colette'nin kadın olma ihtimali çok yüksek. Çünkü kadın ismi Fransız ismi. Yani karakterimiz kadın. Karakterimiz Türk değil, Fransız, hayır. Karakterimiz gerçekten yok. Brawl Stars'tan bir ilgisi var mı? Olmaz mı? Ve karakterin mor saçlı mı? Bilmiyorum. Colette siyah saçlı. Dark. Bu da oynamadı yani. Neden oynasın? Karakterin bir sopası var mı? Arkadaşlar buradaki fotoğrafa bakarsak karakterimizin bir sopası var büyük ihtimalle. Elinde bir sopa veya bıçak, pala benzer bir şey tutuyor ama tam olarak belli olmuyor. Ben buna herhalde var diyeceğim. Herhalde'ye bastık. Karakterin bitkilerle bilgisi var mı? Bilmiyorum. Belki olabilir. Karakterin domuzunun tırnaklarını boyar mı?
Hayır. Karakterin bir YouTuber mı? Hayır. Karakterin gerçek mi? Hayır. Karakterin Brawl Stars'tan mı? Evet. Karakterin bir boksör mü? Hayır değil. Karakterin siyah saçlı mı? Bilmiyorum. Karakterin beyaz saçlı mı? Onu da bilmiyorum. Karakterimin göz rengini bile bilmiyorum. Eldiveni kullanıp kullanmadığını bile bilmiyorum. Karakterin savaşır mı? Tabii ki. Bu nasıl bir soru? Bilmiyorum saç rengini. Bu ne? Mi, nu diye bir şey geldi. Yanlış bildi. Ben buna bir kez daha devam edeceğim. Devam edelim. Karakterin kadın mı? Evet. Doğaüstü hızlı mı? Bilmiyorum. Hızını bilmiyorum. Japon animasyonu mu? Bilmiyorum. Pakistanlı mı? Hayır. Karakterimiz Karabasan. Karakteri doğru bildi arkadaşlar. Colette'nin Türkçe anlamı Karabasan kesinlikle değil. Ve şimdi sırada Brawl Stars quiz'i geliyor. Bengüsü ile beraber biz bu quiz'i kolay bir şekilde başarabiliriz. Bunu Takomen kanalından izliyoruz. Abone olayım, like atayım, açıklama kısmından Takomen'i bulabilirsiniz. Hadi bakalım başlayalım. Yanlış yapılan bütün sorular 1 puanmış Bengüsü. Yanlış yapınca puan kaybetmiyoruz. 1 puanımız geliyor. Hadi başladık. Ne geldi? Bu Barley'e benziyor. Bu çok kolay geldi. Ben çok kolay yerden sordu. Doğru doğru Barley. Ben de bunu biliyordum. Bu doğru bildik. Bu ne lan?
Penny, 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 Penny,
Para? Penny mi? Ama sarı saçlı. Penny mi? Tamam. Ama Penny altın.
Penny, Penny.
Doğru mu? Doğru bildin galiba. Aferin lan sen büyümüşsün. Meksikalı güreşçi El Primo, El Primo ve El Primo, bunu da bildik.
El Primo.
<laughs> Tara, Tara, Tara.
Tara.
Küre var, göz var, Tara. Bunu biliyoruz. Bu kolay, bu kolay. Aha, aha, belli olacak şimdi kim oldu. Tara mı? Tara doğru bildik.
Tara.
Yenisini gönder. Yeni bir şey diyeceğim. Kadın robot var mı? Kadın.
Max.
Nani.
Max, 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 Max.
Nani, Nani. Nani de kadın robot. Max Nani mi? Nani. Sen hiçbir şey bilmiyorsun. Bu Nani işte, bu Nani. Çünkü Nani'nin çubuğu var böyle.
Evet, bu ne?
Nani'nin oyun çubuğu var. Bu Nani, bu kolay. Bu kolay yerden geldi. Ben bunu biliyorum. Nani gelecek. Bu kolay artık. Aa! Lan ne alaka? Bu Max. Bu Max kadın hızlı koşuyor. Surge kadın mı lan şimdi? Surge. Valla var ya her yerden bulabilir. Bu Surge bile olabilir ama Max yani. Bu kesinlikle Max. Surge bile olabilir arkadaşlar.
Max. Max.
Max yani. Biz bir zahmet bunu bilelim yani. Boğa elinde silah var.
Bul.
Tabii ki bu. Bu. Kafasını sarmış. Tara olamaz.
Emeze.
Emz mi?
Em.
Aa zombi ama Emz'in silahı yok. Emz'in spreyi var. Emz mi? Emz'ler çok saçma. Shelly ne alaka? Roket bu çok zor.
Brock.
Brock doğru doğru doğru. Roket var. Erkek ve gözlüğü var. Brock bu kolay yerden bildik. Kolay. Bu çok zormuş ha.
Evet,
Görüp görebileceğim en büyük zor şey geldi. Şu an quiz yapıyoruz.
evet, Brock.
Gülme quiz'i. Bu ne? Leon.
Lollipop.
Ha ağızlarından tahmin edeceğiz. Bu birazcık zor Bengüsü, haberin olsun. Brawl Stars bu soruları sana da sorabilirim.
Leon.
Bu Leon. Leon doğru bildik. Doğru bildik. Ne geliyor? Gönder. Bu ne lan? Mr. P? Yok.
Mr. P.
Mr. P mi?
Mr. P.
Ama Mr. P'nin ağzı var. Bu Gaga. Bu ne lan?
Hayır, Mr.
Surge?
P. Mr.
Mr.
P.
P mi?
Bak.
Ama Mr. P'nin ağzı yok muydu? Gagası mı vardı onun? El Primo'nun gülüşü bu. Nerede görsem tanırım. <laughs> Çünkü emojisi çok güzel.
Ben bilemedim ama El Primo.
El Primo'nun gülüşü bu. Ama böyle gülüyor bak şimdi. El Primo'nun kafası gelecek. Allah'ın Meksikalısı.
Geldi mi El Primo? Geldi. Ben bu gülüşü nerede görsem tanırım. Sandy'nin sanki uykusu gelmiş gibi. Bence bu Sandy'nin ağzına benziyor. Sen ne diyorsun?
Ben bilemedim.
Ben Sandy'nin ağzı diyorum. Sandy'nin uykusu gelmiş. Sen de mi? Evet, Sandy'nin ağzı. Nereden bildin? Nereden bildin?
Bu kim lan?
Penny. Penny'nin ağzı.
Aa evet.
Penny'nin o çılgın gülüşü. Ha, şimdi seni öldüreceğim manyak çocuk.
<laughs>
Aha, o gülüş işte. Ben biliyorum o gülüşü. Penny geliyor. Doğru bildim. Bu Surge.
Max.
Surge.
Max.
Surge'ün gülüşü. Surge'ün gülüşü. Surge bu. Surge'ün 4 dişi var. Ben bunun detay videosunda 3 dişten 4 dişe çıkarmışlardı, öyle hatırlıyorum.
Ne alaka?
Aa! Aa!
Kral.
Ben bunu bilemedim. Bak bu çok zor. Ben bunu bilemedim. Çarpı işareti. Önceden kurumun gagasında çarpı işareti yokmuş bu arada. Çarpı işareti sonradan eklendi.
Biliyorum.
Bu ne lan?
Spike.
Spike değil mi? Aynen, yeşil başkan olabilir.
Spike.
Spike. Doğru, Spike bu. Ha, Crow'u sordu, Spike'ı sordu, Leon'u sordu, Sandy'yi sordu. Efsanevi karakterlerin hepsini sordu bize. Şimdi gizemli soracak.
Cin. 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 Cin.
Ginny mi?
Evet cin. Cin.
Ginny'nin dili mor mu?
Cin.
Sen biliyor musun?
Cin.
Tamam, doğru. Çok gıcık oldum sana şimdi ben. Bunu da bil. Bu ne?
Bekle şimdi karakterlere gel.
Ben bunu bilemedim. Ben bunu bilemedim. Rosa'nın 3 dişi olamaz. Rosa ağzı kocaman kocaman ağzı var. Bu ne? Poco. Doğru. Ne? Pixelated Quiz. Bu da karakterleri pikselleştiriyor.
Aa, bu çok kolay.
Bu çok zor. Bu Shelly.
Crow.
Shelly.
Crow.
Shelly. Shelly. Shelly değilse seni döverim. Crow'sa seni döveceğim.
Şey.
Al. Bu çok zor.
Çok kolay.
Bu Surge.
Yok bu Cine. Cine bu.
Cine mi?
Cine evet.
Cine değilse seni döveceğim.
<laughs>
Cine değilse bir tane vuracağım. Gel buraya. Bu El Primo değil bu.
Burası ya.
Aa, Rosa'ymış. Nasıl Rosa? Nereden bildin bunu? Bu domuza benzedi lan birden.
Bu sik.
Bak eşeğe benzedi değil mi birden?
<laughs>
Bunlar çok kolay. Ben bu Pixel Quiz'ini geçiyorum Bengüsü. Bu Pixel Quiz'ini geçtim. Yeni quiz göndersin bana. Karakterlerin yerlerinden karakterleri tahmin etme şeysi. Bu Rico, bu çok kolay. Direkt atlayarak geçeceğim. Bu da çok kolay. Bunu da atlayarak geçeceğim. Bu ne kadar kolaymış.
Kar.
Bu da kar. Bu ne kadar kolay. Bu Nita bu.
Nita.
Allah Allah. Penny. Penny geliyor. Bak başta Penny'nin şeyini gördüm. Bu Penny. Ben bunu biliyorum. Bu Penny. Bu sende.
Sandy.
Bunun detayını artık o kadar çok söyledim ki yani artık bunu sen de yapamadığını bilmeyenler varsa yazıklar olsun. Bu çok zor. Kesinlikle öğrenmek değil.
Silik ya. Silik.
Bu Mr. P. Çok kolay bunlar. Bibik.
Bibi.
Hatta Bibi'nin Brawl Pass şeyi vardı. O rozetim yok. Bu diğer kol Bibi'nin. Ha, kostümlerin yıldız puanı mı tahmin edeceğiz? Bu 500 yıldız puanıydı galiba.
2005. 2000.
500. Bildim 500 lan.
2005.
Ha! Bunlar. Ha, direkt fiyatını tahmin edeceğiz. Bu 10.000. Bu 10.000 yıldız puanı. Ben bunu biliyorum.
Evet.
Bu 10.000 yıldız puanı.
Ben de biliyorum onu.
Bu arada siz de yorumlarda yazabilirsiniz. Hani siz de gelebilirsiniz bu quiz yapmaya. Bu 10.000 yıldız puanı. Canlı yayınlarımızda her zaman bu quizleri çözüyoruz. 10.000 yıldız puanı bu. Bu 80 elmas. Hatta 80 elmas değil bu, 30 elmas.
30?
30 elmas bu. 80 elmas değil, 30 elmas.
Şaşırdın lan insan 80 beklersen.
Daha geçen senin marketinde gördüm. Bu alabileceğiniz en ucuz efsanevi kostümlerden bir tanesi. 30 elmasa bu kostüme sahip olabilirsiniz ve kendisi iğrenç bir kostüm.
Bu ne lan? 150 elmas kesin bu. Çok yakışıklı. Valla.
80'e yok 150 ha pardon.
Tam 150 tipi var.
Pardon 150.
Tam 150 tipi var.
150.
Bak bak bak. Özel efektleri var. Bıyıklarına bak. Bu tam 150'lik elmas.
Evet 150 yani.
Bu bedava. Senin yok ama.
Beleş. Yok bende var.
Sende var mı?
Var.
Var mı?
Var.
O zaman senin hesabını çalacağım. Bu 80 elmas. Ama bu indirime girdi bir ara.
Ben bunu 39 elması almıştım.
İndirime girdi. 80'den 39'a mı düştü? O zaman bu 80 elmas. Ama indirimler 39 elmas. İkisinden biri olabilir.
39 ikisi de olabilir.
Bu kaldırıldı değil mi şu an?
80 Games evet.
Bu çok kolay.
30.
Hayır, 29 elmas bu. Bu çok zor.
Bu kaçtı?
Bilemezsen kafana kocaman yumruk. Bilemezsen.
15 1500 neydi? 15.000 altın 15 10K altın.
Kafana kocaman yumruk demiştim.
Ya
Al. Al. Bu 80 elmas değil.
150 150.
150 elmas tabii ki. Tabii ki 80 elmas değil, 150 elmas. Ben de bunu biliyorum. Benim Brawl Stars yeteneğimi kimse sorgulayamaz. 150 elmas. Quiz bitti. Tokatma ne yaptım? Hepiniz iyi günler. Yeni bir Brawl Stars videosunda görüşmek üzere. Yarın ne video satacağım bilmiyorum. Benim de kafam karışıyor bu arada. İçerik sıkıntısı çok fena çekiyorum. Yarın belki... Aa, yarın detay videosu açacağım. Ondan sonra TikTok videosu açacağım. Ondan sonra yeme videosu açacağım. Benim 4 günlük videom hazır. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Şu an çok mutlu oldum.
Bye bye.
Bay bay. Bay bay arkadaşlar.
Like atın, like atın, abone olun.
Hadi güle güle. Like atmayanlara yazıklar olsun.